Merhaba, ben Hülya.
Ben de Esra.
Bugün sizlere sanal ve arttırılmış gerçeklik dersimiz için tasarladığımız Unity'de 3D sanal ortamı tanıtacağız.
Öncelikle projemizi açalım. Bizim projemiz bu. Buraya basınca zaten otomatikman açılacaktır projemiz. Ben daha önce açmıştım. Arkadaşım size burada neler yaptığımızdan bahsedecek.
Öncelikle üst kısımda yazan Asset Store kısmından biz ücretsiz modeller indirdik. Bu modellerden iki tanesi, birisi yol, birisi de zemin olarak kullandık. Daha sonra bunlara renk verdik, kendimiz renk verdik. Daha sonra aynı şekilde Asset Store'dan toplu olarak bir şehir planlama modeli indirdik. Bu modelin içinde gördüğünüz binalar vardı. Daha sonra bu binaların renklerini kendimize göre değiştirdik. Aynı şekilde bu modelin içindeki sokak lambaları, daha sonra banklar ve çöp kovasıyla bir şehir planlaması yapmak istedik. Gördüğünüz arabaları da aynı şekilde Asset Store kısmındaki modellerden araba seçeneğini seçerek indirdik. Bunlar renksiz olarak geldi. Bu renkleri kendimiz belirledik. Bu şekilde.
Modelleri burada görebilirsiniz hepsini. Şuraya bastığımızda, Assets kısmına bastığımızda ise indirdiğimiz bütün modelleri görebiliyoruz. Ben bir tane model indirmeyi göstereceğim şimdi. Asset Store'a bastığımızda Asset Store Web var. Buradan ücretsiz ya da ücretli modeller indirebiliyorsunuz. Download'da seçtiğiniz modeli bulup download'a bastığımızda inecektir. Daha sonra indirdiğiniz model My Assets kısmına geliyor. Burayı açıp göstermek istiyorum. My Assets kısmında bizim indirdiğimiz bütün modeller mevcut. Sizin ilk indiriyorsanız burada download çıkacaktır. Download'a bastığınızda yüklenecek. Daha sonra import dediğinizde ise projeye yüklenecek. Mesela bu benim projemde yok ama şu var. Import'a bastığınızda yüklendiğinde in project diyecektir. Buradan çıkabiliriz. Burayla işimiz bitti. Daha sonra indirdiğimiz model buraya geliyor. Ben daha önce Simple Cafe indirmişim mesela. Buradan Prefabs'a bastığımda sandalyeler var, şemsiyeler var. Buradan bir model eklemeyi göstereceğim. Modeli aldım, sürükledim. Buradan şu kısımdan modelimi hareket ettirebiliyorum. Nereye götüreceğimi seçebiliyorum. Yukarı, aşağı, yana ya da öne, arkaya şeklinde hareket ettirebiliyorum. Bu kısımdan döndürebiliyorum modelimi. Bu kısımdan ise büyüklüğünü ayarlayabiliyorum. Yani X, Y, Z koordinatlarından da ayarlayabilirsiniz. Daha sonra bunu boyamak istersek buraya geliyorum. Sağ tık yapıyorum. Create diyorum. Materyal diyorum. Buradan ayarlarını yine değiştirebilirsiniz. Buradan renk seçiyorum. Örneğin bu renk olsun. Buraya geliyor rengim zaten.
Buradan alıyorum, sürüklüyorum ve rengini değiştirmiş oluyorum. Buradan metalik ayarları yapabilirsiniz. Ya da opaklık ayarları yapabilirsiniz. Bizim anlatacaklarımız bu kadardı bu videoda. İyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.